Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere güzel oyuncu Begüm Birgören hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanımaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorum kısmında da fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Videoyu beğenirseniz de beğen tuşuna basmadan geçmezseniz çok sevinirim. Şimdi Begüm Birgören hakkında bilgiler vermeye başlayalım. yirmi Eylül bin dokuz yüz seksen iki tarihinde Eskişehir'de dünyaya gelmiştir. bir altmış altı boyundadır. Başak Burcu'dur. Asıl adı Ayşe Begüm Birgören'dir. iki bin yirmi tarihinde edebiyat öğretmeni Mehmet Cemil ile evlenmiştir. Çiftin henüz çocukları yoktur. Begüm Birgören çocukluk yılları hakkında şu bilgilerden, şu bilgileri vermiştir bizlere. on üç yaşımdan beri tiyatro ile ilgileniyorum. Oyunculuk hayatım Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nin hafta sonu kurslarıyla başladı. Her çocuk gibi oyun oynamaya hiç doymayan, fiziksel aktivitelere yatkın bir çocuktum. O oyun ruhu ergenlikle birlikte oyunculuğa aktarıldı diyebilirim. Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nin hafta sonu kursları vardı ve oraya gitmeye karar verdiğim günden bu yana devam etti. Uzun seneler çocuk oyunları, okul tiyatroları oldu. Aslında standart süreçlerden geçtim ben de diyerek ifade etmiştir. Begüm Birgören eğitim hayatını Bahçeşehir Üniversitesi Görsel Sanatlar ve Görsel İletişim Tasarımı bölümünden mezun olmuştur. Daha sonra Kadir Has Üniversitesi'nde Film ve Drama bölümünde yüksek lisans yapmıştır. Hayatının dönüm noktasını ise şu şekilde ifade etmiştir. Sanat merkezinde hafta sonu kurslarına gitmeye başladığım zamanlarda aklımda hep tiyatro vardı. Asla televizyon işi yapmayacağım diyordum. Kursa gittiğim ilk günden itibaren oyuncu olmak istedim. Ama aklımdaki tiyatroculuktu. Hatta o dönemki idealist halimle asla televizyon işi yapmayacağım diyordum. İşe kamera arkasında başladım. Özgü Namal'ın oynadığı bir dizide arka planda stajyer olarak çalışıyordum. Açıkta bir rol oldu. Bana oynattılar. Çok da istemedim ama yönetmen isteyince emir gibi oldu. Ondan sonra teklifler gelmeye başladı. Tomris Giritlioğlu da hayatıma değince sektöre girdim diyerek ifade etmiştir. Oyunculuğa ilk adımını ise iki bin iki tarihinde Beşi Bir Yerde isimli diziyle atmıştır. Yıldızının parladığı proje ise iki bin yedi tarihinde çekilen Karayılan dizisinde canlandırdığı Elvan karakteriyle e, dikkatleri üzerine çekmeyi başarmıştır.
Begüm Birgören düşünce yapısını ise şu sözlerle ifade etmiştir. Sadece işimle ön planda olmak istiyorum. Sokakta megastar gibi karşılanacağım işler yapmadım. Çok kendi halinde bir hayatım oldu. Oynadığım karakter içinde var olup sonra evinde arkadaşlarıyla oturan, çok göz önünde olmayan biriyim diyerek kendini tanıtmıştır. Begüm Birgören'in ilk sinema filmi deneyimi Sen Ne Dilersen isimli filmle olmuştur. Hayran olduğu kişi ise Angelina Jolie'dir. Aşk hakkında da şu sözleri söylemiştir Begüm Birgören. Aşk birkaç cümleyle ifade edemeyeceğim büyük bir mevzu. İlişkide her şeyden önce galiba iyi bir arkadaş oluyorum. Herhangi bir boşlukta ya da görüşülmeyen zaman aralıklarından sonra onun yanına koşmak istediğin bir ilişkin olmalı. İlişki içinde kendimi ve duygularımı doğru ifade edebilen ve konuşmayı becerebilen biriyim. Yaşamın her alanında söylenmek yerine söylemeyi tercih ederim. Bu da uzlaşabilmeyi ve sorunsuz ilerlemeyi sağlıyor. En azından benim hayatımda böyle diyerek anlatmıştır. Hayata bakış açısını ise şu cümlelerle açıklamıştır. Yaşamın hakkını verebilmek için korkularımızı yenip sınırları zorlamamız gerektiğine inanıyorum. Korkarak yaşıyorsan hiç yaşamamışsın demektir. Oscar Wilde'ın çok güzel bir sözü var. Yaşamak çok az rastlanan bir şeydir. Çoğu insan sadece var olur. Yaşamın hakkını verebilmek için korkularımızı yenip bize sunulan sınırları zorlamamız gerekir. Tam bu aşamada cesaret bize gereken motivasyonu sağlayan temel duygudur. Korkarak yaşıyorsan hiç yaşamamışsın demektir. Cesaret korkularımızı yenmenin ve istediğimiz hayata onurlu bir şekilde ulaşmanın temel şartı. Ancak tabii ki bu gözü kara mantıksız bir deli cesareti de değil. İnsan kendi sınırlarını bilmeli ve durması gerektiği yerde de durmalıdır. Duraklar bazen daha iyi bir hayat için durup nefes almamız gereken ve kendimizi geleceğe doğru bir şekilde hazırla, doğru bir şekilde hazırladığımız yerlerdir diyerek anlatmıştır. Mesleki yaşantısı hakkında da şu şekilde konuşmuştur. Bu hayattaki en büyük lüksümün sevdiğim işi yapmak ve ondan para kazanmak olduğunu düşünüyorum. Şükür ki ben hayallerimi yaşıyorum. Televizyon işinin bir matematiği var ancak çözebildiğimi söyleyemem. Bir iş yapıyoruz, elbette herkesin izlemesini isterim. Bu zamana kadar içinde yer aldığım projeler zaman zaman izlenme oranı çok yükseklere çıkmasa bile sahne paylaştığım insanlar hep oyuncu kökenli ve beni yukarı çekecek kişilerdi.
Önceliğim bu oldu. Hep yolunda giden uzun soluklu projelerde yer aldım. Ama dizinin hayatımın bu kadar ortasına oturacağını düşünmemiştim. on sekiz yaşımdaki idealist Begüm'e bakınca şu an olduğum hal onun hiç hoşuna gitmezdi. Sinema ve tiyatro ağırlıklı bir kariyerim olmasını çok isterdim. Hayatı ve sanatı takip etmekte çok zorlanıyorum. Ruhumu bu istikrar beslemiyor diyerek anlatmıştır. Kariyer planı hakkında da şu cümleleri kurmuştur. Bir gün kendi hikayemi yazıp yönetmenliğini yapmayı istiyorum. Aslına bakarsanız herkes gibi iyi bir hikaye, okurken aşık olacağım bir karakter ve tabii ki her hücremle kendimi teslim edeceğim bir yönetmen olsun isterim. Bu yaşadığım bir tane hayat içinde sırf hata yapma korkusundan dene, denemediğim çok şey olursa üzülürüm. Kariyer denen şeyi de hiç hata yapmamak gibi anlıyormuşum. Çünkü ben anlıyormuşum çünkü ben. Hatta iyi bir kariyer düşüncesiyle hayırlarla dolu dönemler geçirdim. Çok fazla ince eleyip sık dokuyanlardandım. Ama ne bileyim, bu kadar korku ve endişenin beni iyi bir yere götürmeyeceğini düşünüp akışına bıraktım son yıllarda. Beraber rol almak istediğim çok oyuncu var. Tom Hardy ve Matthias Schoenaerts, Giulio Delpi, Naomi Watts, Paul Dano gibi hayallerin yanında Türkiye'de de oynamayı çok arzuladığım oyuncular var tabii ki. Haluk Bilginer bu isimlerden biriydi ve yaşasın ki oldu. Biraz da cadı gibiyim. Çok istediğim oyuncularla çalışma fırsatım oluyor diyerek anlatmıştır. Gelecekteki hayalinden ise şu şekilde bahsetmiştir. İşim ve özel hayatım ile ilgili pek çok hayalim var. Ben de hayalden bol bir şey yok. Her günde yenisi eklenir. Hayallerimin performans, performansındaki gibi bir kadın oyuncu olmak ve her ne olursa olsun hayatımın son anına kadar çalışan aktif biri olmak isterim. Üniversitede kavramsal sanatla ve video işleriyle aklımı bozmuştum. Oyunculuk bir yana bir Biennale'de işleri sergilenen biri olmak isterim ya da en azından bir kez bile olsa katıldığımı görmek. Film çekmek, bu dünya düzeninin yıkılıp yeniden kurulması, dünyayı gezmek, mutlu ve kalabalık bir aile, aile, ralli şampiyonu olmak, bir François Ozon filminde Matthias Schoenaerts'le oynamak gibi bir sürü hayalim var. Eh bir Emmy'ye de hayır demem Allah için diyerek anlatmıştır.
<clears throat> Hayattaki kaygılarını ise şu şekilde ifade etmiştir. İnsan ırkının kendine ve doğaya karşı olan kötücül etkileri beni çok üzüyor. İnsanın hayat içinde kendini var etmeye çabalarken sınandığı küçük anlardan birbirimizi, çocukları öldürdüğümüz trajedilere kadar dert edinilesi hayli mesele var. Hemen yanı başımızda kadın, çocuk, binlerce kişinin katledildiği ve tüm dünyanın seyirci kaldığı dramlar yaşanıyor. Ülkemizde savaş var, Orta Doğu'da sıkıntısız yaşamak mümkün mü bilemiyorum diyerek endişelerini dile getirmiştir. Begüm Birgören hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Onu daha yakından tanımaya çalıştık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla videoyla yine karşınızda olmaya çalışacağım. Hoşça kalın, görüşmek üzere.